Bana göre bir gazeteci olarak baktığımda para kuleleri ilk cinayet gibi geliyor. Çünkü bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nde Sayın Bakanım da bilir, hiç parasal konular, bu tür şeyler çok rastlanan bir şey değildir. Türk siyasi tarihine de baktığımızda daha çok bunlar sağ partilerde olur, sol partilerde çok daha minimumdur, azdır. Ama burada çok farklı bir şey var. Para kulelerinden girdiğimiz için Bülent Bey şöyle diyor bana telefonda. Daha doğrusu konuşmam için notlar aldım onunla ilgili, söyledikleriyle ilgili.
Hı hı.
Tasarrufta diyor bir kere diyor bu binanın tasarrufunda hiçbir eksiklik yok. Bütün kayıtlar var diyor. Kayıtlarda ne varsa odur. Tapudaki değer neyse odur diyor. O da 24 milyon TL'dir diyor.
Hı.
Bunu da diyor banka marifetiyle yolladık. Onlar bir ödeme yapmışlar ise ben bilmiyorum diyor. Parti için açılmış ve toplanmış bir kampanya paramız da bağış hesabımız da yok diyor.
Hı.
Çünkü bunların hani bir tuğlada sen koy kampanyası, gerçi bununla ilgili Mustafa Kemal Çiçek de konuştu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
O da yani çok küçük rakamlardan söyledi, böyle hani para kulelerinde gördüğümüz dolarlar, şeyler filan, onlar mümkün değil. Şimdi benim bir duyumum vardı. Bülent Bey onu sordum. Bu 24 milyon lira ödendikten sonra, banka marifetiyle ödendikten sonra bile 8 milyonun arada komisyon olarak verildiği iddiaları vardı. Bunu sordum. Diyor ki burada benim bir bilgim, dahlim ya da herhangi bir şeyim yok. Bu dedikoduları sonradan biz de duyduk ama bilmiyoruz diyor. Biz 2 Aralık sonuydu. Hani hazineden yeni yardım gelmemişti. İki ayrı parça halinde, iki bölüm halinde parayı kesinlikle bankadan yolladık diyor. Ben de sonradan duydum diyor. Aynen okumak istiyorum notlarımdan. Bu tür şeyler aradan farklar verildiğini de duydum diyor. Ama kurumsal olarak partinin kayıtlarında neyse benim açımdan odur diyor. Parti kurumsaldır. Genel merkezde kayıtlar mevcuttur. Genel merkez bunları açıklayabilir diyor. Ellerinde evraklar da var ve açıklamalıdır diyor.
Hı hı.
Yani bugüne kadar da biz maalesef CHP'nin genel merkezinden bunların dekontlarını filan hiç görmedik. Yani farklı farklı şeyler gördük. Yok orada oturan kişi il saymanıydı, yok farklıydı, yok bilmem neydi ama ciddi bir kurumsal açıklamayla da CHP içinden ciddi bir kurumsal açıklama gelmedi ve karşı karşıya kalmadık.
Hı hı.
Ben dedim ki Bülent Bey, peki bu evrakları siz aldınız mı? Sadece partide mi var, sizde var mı diye sordum. Bu konuda bir sorun görmediğim için diyor kendime evrak almadım.
Çünkü evrak ancak şöyle bir dönemde alınır, şöyle bir zamanda alınır. Bir sorun ve bir sıkıntı ve bir güven sorunu yaşarsanız diyor bir yerde, onun evrağını alır, yanınızda hani uzun süre bulundurabilirsiniz. Belki evinize götürebilir, belki ofisinizde de saklayabilirsiniz. Ben yaptığımız işlemde bir sorun görmediğim için kendime evrak almadım diyor. Toplanan paralarla ilgili de diyor fark yatırdık diyorlar. Ama bağışlar da öyle toplanmaz diyor. Makbuz karşılığı ya da banka üzerinden yapılır diyor. Her yılda biliyorsunuz aynı zamanda da kendisi hesap uzmanıdır. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da öyle. Her yılda
Evet, eski Cumhuriyet Halk Partisi'nin idari ve mali işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı.
Genel Başkan Yardımcısı, evet. Her yılda diyor bağış miktarı değişir diyor. Bugün diyor en üst limit 300 bin TL'dir diyor. O tarihte 50-55 bin liraydı diyor. Yani o para kulelerinde ya da onların söylediği gibi dolarlar, eurolar da olamaz aslında. <laughs> Ama TL üzerinden gidersek ki kayıtlarda TL üzerinden 15 milyon gibi bir rakam söz ediliyor. Ondan 15 milyon diye açıklanıyor. Bu 15 milyonun da 50-55 bin liralık bütün makbuzlarının olması gerekiyor. Hani elden bağış bile olsa. Kaldı ki banka kayıtları yok. Yani bir de şöyle bir şey var Bülent Bey'in bana açıklamalarında. Yani böyle bir bağış hesabı yok diyor. Bir de biliyorsunuz il başkanları bağış hesabı açamıyor. Partilerin genel merkezleri açabiliyor bu bağışı. Şimdi Bülent Bey'in söylediklerinden de ben anlıyorum ki CHP Genel Merkezi'nin böyle bir bağış hesabı yok. Bir tuğlada sen koy kampanyasıyla ilgili de Mustafa Çiçek bana da söylemişti. Televizyon ekranlarından da söyledi biliyorsunuz, uzun uzun anlattı. Onların elinde de böyle bir kayıt, böyle bir şey maalesef yok. Bir tuğlada sen koy kampanyasına da ben tam bilemiyorum ama 130-160 bin lira civarında bir para toplandığını
Öyle bir para toplanmış. Yani böyle bir bağış hesabı var ama toplanan paranın o görüntülerde gördüğümüz parayla alakası yok.
evet, söylüyorlar.